Evet. Şimdi continue diyelim. Şimdi uzaklardasın. Alabiliyor muyum bunu? Evet, aldım. CTRL C dedim. Store denilen yere ışınlandım. Gene bu tuşa bastım ya. Durun. Tekrar ben şunları halledip geleyim. Evet. Gördüğünüz gibi gece oldu. Hazır o gelmişken onu da göstereyim. Şöyle. Şuna bastığımız zaman çat diye 2 saniyede bakın neler oluyor. Sabah oluyor. Neler oluyor hayatta. Ey dey. Tekrardan buraya geldiğimde, default ayarlara geldiğimde oyun süresi gene aynı seviyeye gelmiş oluyor. Neyse, bunu da gösterdik. Şimdi şöyle şu az önce galiba ışınlanırken bir şey taşıyamıyoruz. Ne yapacağız? Eski usul taşıyabiliyorsam taşıyacağım. Hızlı bir şekilde <laughs> bunu götüreceğim. Posta kutusuna atacağım. Hızlı bir şekilde nasıl elde edilir itemler onu göstereceğim. Bu modla beraber. Yani o parçaları sipariş verdik. Ama bakalım nasıl gelecek onu da göstereyim. Hepsini göstermiş oldum. Buradaki şeyleri. Şimdi şuradan artık bir ihtiyacım yok. Bayağı yerlerdeyim. Şunu gönderiyorum. Gönderdim. Gördüğünüz gibi bu masanın üstünde benim bilgisayar var.
No päivää, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennät?
Bilgisayarı alayım. Bu bilgisayar. Bu bambaşka bilgisayardı bu. Baktığım zaman burada bilgisayar daha önceden sipariş etmiştim. Şimdi bir de az önce sipariş ettiğim parçalar nasıl geliyor onu göstereyim. Gene CTRL-C'ye basıyorum. Skip post order. Diyor ki geç diyor. Bekleme geç diyor. Herhangi bir order verdiğinizde posta kutusu düştü. Posta kutusu düştü.
Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
Gördüğünüz üzere bunlar burada. Ödeme yaptıktan sonra da kapının önünde ne sipariş verdiysek çat diye gelmiş oluyor. Ha, bu güzelmiş mesela. Mesela direksiyon sipariş etmişiz. Koltuk <laughs> sipariş etmişiz. Ne sipariş ettiğimi bile bilmiyorum. Öyle sipariş ettim ki. Şöyle baktığımız zaman da neymiş işte emniyet kemeri falan sipariş ettik. Bunlar gelmiş. Aynı zamanda Bir de şu var bizim tamirci. Tamirciyi de aynı şekilde. Bir şey sipariş ettiğin zaman tamirciden de
Terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä?
atıyorum. Şuradan karitem, tools, item. Bunlara basınca düşüyorlar. Arka tarafta bir şeyler oldu. <laughs> Ne oldu lan? Şimdi şuradan ben neden şeyleri bulamadım? Engineering değil, engineering. Wheel, ha. Wheel. Wheel geldi. Nereye getirdim ben wheel'ları? Lan nereye düştü? Lan, lan. Heh, neyse. Şurada mesela wheel'lardan bir tanesini aldık. Şuraya <laughs> koyduk. Abim orada. Buradan nereye geliyorduk? Şöyle. Custom paint yok. Yok. Ha. Herhangi bir şey. Mesela şunu. Hani şunu yapmak istiyorum. Bunu da beklemiyorsunuz. Gene aynı şekilde. CTRL F'ye basıp şuradan time bilmem nesine gelip şuradan şeye basınca biraz uçuyorsunuz ama olsun. Şöyle gökyüzünü görmüş olursunuz. Ama burada da deniz var. Sonraki güncelleme nereye geldiydi? Şuradan gidiyorduk. Doğru doğru. Burayı da hatırladım. Şöyle uçup aşağı düşüp geldiğiniz zaman lastiğinizi gördüğünüz gibi hazır olmuş bir halde bekliyor burada. Şurada. Aa, bütün hepsi olmuş. Süper. Sen ne oldun mu? Titrek yok. Titrek olmamış. Bu şekilde aracınızın tamiratını da hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Hatta bir dakika. Şuradan Satsuma'yı getireyim. Satsuma'yı getirdikten sonra Satsuma'yı bir boyayalım ya. Ya da her şeyini yaptırayım Satsuma'nın. Bir saniye. Klor. Nasıl boyuyorduk ya biz bunu?
Factory Original Special Color Custom Magical Metal Color. Oo, metal bak. Metali biz ayarlıyormuşuz. Ya bir metal yapalım ya. Metal boyayalım bakalım. Ya da fabrika şeyiyle yapıyoruz. Hadi şunları da yap. Şunları da ekleteyim. Ne var ne yok. Kar var bilmem ne. Şunlar neymiş? Final şey, Gear Challenge. Yani tamam. Şunları da yap. Ağırlığını ayarla. Çertini çortunu ayarla. O her şeyini yapıyormuş ya. Süspansiyonları ayarla. Tamam.
Ota toi mun ferkku lainaan, että pääst kotiin, mutta ois kiva, kun sitä palautat se siis kun tuut hakee autoas ja tankki, ois kiva, kun sulla ois täynnä tosi mä tiedä, onko sulla varaa tankata tota, siihen menee 70 litraa bensiiniä, se maksaa.
Eve git diyor. Bilmem ne diyor. Ne gideceğim lan eve? Hemen şuradan bak şimdi.
Mitäs?
Sen konuş anam konuş. Ben geliyorum gökyüzüne şimdi. Arabayı ne tarz bir renk yaptık hiç bilmiyorum. Çok çirkin duruyor ya. Gökyüzünden <laughs> bakınca bayağı bir çirkin duruyor. Bakalım. Ha, o kadar da çirkin değilmiş ya. Yeşil. Petrol yeşili yapmışız. Şunu kapatayım ben. Tabii ramp modu var. Her şeyi full işlenmiş bir halde buluyoruz. Benzinim yok. Bunun benzini yok. O yüzden sabaha kadar çeksek de o çalışmaz. Şöyle baktığımızda arabamız yapılmış oluyor. Arabamızın her şeyi var. Şuradan benzin şey yapabiliyor muyuz? Benzin yokmuş ya. Ama istediğimiz zaman ışınlanıp şey yapabiliriz. Hiçbir sıkıntımız yok. Buradan günleri de ayarlayabiliriz. Şu an Tuesday diyor. Mesela Monday yapabilirim. Tıklıyorum, Monday oldu. Bu kadar basit, bir gün geriye aldık. Şurada arabanın parçalarını tek tek işte yanımıza spawn edebiliyoruz. Tabi biraz oyunun kafası karıştı. Bu parça takılı olduğu için arabaya çıkarttı, orada bıraktı. Ha, bu işte şeyleri yaparken işinize yarıyor. Mesela flashlight varmış, hemen flashlight spawn edelim. Yani nereye spawn etti? Bazı şeyleri nereye spawn ediyor anlamıyorum. Sledgehammer var, case var, işte baltadır, bilmem nedir. Aa, mesela junk. Ah. Ah, gene ben şeye bastım. Neyse.
Ha, flashlight da buradaymış. Burada buraya getirmemiz gereken arabalar. Onu da getirdim. Dur ya, şu kızı diyorum, geliyor. Evet, döndük. Ha, şunlar neymiş ki yerler mi yerler? Evet, bu şekilde hileleri yapabiliyoruz. Dayı ne haber? İyisin. Ya, arabayı yeni boyattıydım ya. Üstüne başka bir şey düşürdük. Yazıklar olsun bize. Dur bir dakika ya. Şuna benzin koyup çalıştırmaya çalışacağım. Lastiklerim var değil mi? Var. O zaman ne yapıyoruz? Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar. Store'a gidelim. Store'a gittikten sonra kar. Satsuma. Spawn edelim. Hatta o kadar tembelim ki uğraşamayacağım. Satsuma. Yakında olunca spawn etmemi ediyor ama böyle ediyor. Bir dakika, benim şeyim var ya. Tutar kaldırır Satsuma'yı kenara koydum ya. Böyle güçlerim var. Hop. CTRL P dedim. Yeni benzin şeyimiz. Bu ne, dizel? Dizel değil. Yeter. Fazla bir. Canımız istediği zaman istediğimiz şekilde benzin aldık. Aha. Tamirci beni kandırdı. Ben de çalıştı zannettim. Arabanın içine tükürdük. Dur ya. Şunu özlemişim. Şunu yapacağım. <laughs> Dayı ne haber? Sen artık bu ülkede yaşamıyorsun. <laughs> Ha, çevir çevir direkt. <laughs> Belki çıkarsın. Hadi gel hadi. Çıkartayım. Al. Hadi bu tarafa git. Biraz kafan karışsın. Ulan ya çok güzeldi bunları. Kaldırabildiğimiz itemleri kaldırıp atabiliyorduk. Kapı mı? Hı. Başlarım kapına. <laughs> Ben kapı istemiyorum ya.
8, 5, Ai päivä, no mitä sinulle?
Dayıyı da alırız. <laughs> Dayı sen artık burada satış yap. Neyse. Şunu ben kaldırayım elimde çünkü çok şeyler yapabiliyorum. Başka neler yapabiliyoruz? Buradan ışınlanabildiğimiz yer işte. Ha, direkt araçların yanına da ışınlanabiliyoruz. Direkt bok kamyonunun yanına ışınlandık. Kakabüs. Çalışıyor mu? Ben niye şeylerin yerlerini unutmuşum ya? Ha şurada işte. Anahtar almadan çalıştıramıyoruz tabi. Buradan anahtarı mı alacağız?
Terve, terve.
Hele der.
Joo, joo. Joo ja joo.
Hell yeah.
Ja se teki sitten niin paljon kuin. Oo. Minulle tasa-arvo meinaa sitä, että kaikkien persettä tulloo paskaa.
Şunu kapatayım.
Kyllä, kyllä.
Ulan konuşmaları kaçırdık. Evet evet dedi.
Tää tämmönen tapa.
So diye kids here.
Joka saatanan päivä pelkkää paskaa.
Her gün full bok diyor. Öyle diyor. O da ben demiyorum, o diyor. Bir şeyler bir şeyler.
Joka saatanan päivä pelkkää paskaa.
Yok, bu anahtarı vermeyecek biz. Bunun anahtarını nereden bulabiliriz hiç bilmiyorum bile. Yeni şeyler gelmiş. Bakalım burada başka bir şeyimiz var mı? Şurada arabaların yanında spawn oluyoruz. Güzel. Aha, babaannemizin yanında spawn olduk. Ne yapıyorsun babaanne? Balık istiyorsun değil mi benden hala? Onu bir ara şey edeceğim seninle. Trak yarışlarının aldığı yere geldik. Trak yarışları. Tamam, bu bu. Bu bu. Süper. Modlarımız bu şekildeymiş. Şöyle evimize de ışınlandık. Efendim. Şimdi size sormak istediğim bir soru var. Bu arada neden webcam yok? Webcam'im bozuk. Oyunu yeniden oynamamı isteyenler, toplamamı isteyenler veya istemeyenler, seyirde devam et diyenler için bir anket oluşturacağım. İnşallah becerebilirsem ki becerebilirim, becerebilirim, bilmiyorum. Oradan oylarsınız. Ona göre ya yeniden başlarız ya da aynı bulunduğumuz save'den devam ederiz. Arada gene böyle modları tanıtırım ben size. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın ha sakın kimseyi üzmeyin.